Selam gençler, Dumanlı Herif kanalındasınız. Bugün yine sizlerle Spintires oynuyoruz. Bugünkü aracımız Lada 2103. Biraz bizim Murat 124'e de benziyor. Buna bir offroad tekeri taktım. Goodyear yazıyor. Ya evet yavrum benim. Agile serisi. Hayvan gibi tekeri takmışız. Aslında şu arka taraf farklı olsa biraz. Ben bunu hani Murat 124 derdim. Bagajına da böyle bir şeyler yükledik falan. Bayağı şık oldu ya. Şekle bak abi. Sese bak. Hadi gidelim bakalım. 4x4 mü bilmiyorum. Şimdi anlarız. Yok, sadece arkadan. Ama diferansiyel kilidi falan var. O yüzden fazla bir performans beklemiyorum bu araçtan. Göreceğiz bakalım neler olacak. Biraz da önden. Lada ile offroad yapmak. Komik bir araba ya çok. Tipe baksana. Jantları falan da kocaman takınca iyice böyle bir değişik oldu. Hadi bakalım atalım ikiye. Makine gidiyor yalnız ha. Bir önceki BMW'den daha iyi gidiyor, onu söyleyebilirim. Hadi. Şunu bir de 4x4 yapsalardı var ya, efsane olur. Birinci vites iyidir. Birinci vites candır. Arabanın arkasına kadar çamur attık abi. Gerçi çok içim acımıyor biraz. Hor kullanıyorum bu makineyi biliyorsunuz. Hadi yürü bakayım. Yalnız güzel bir mod yapmışlar ha. Motor sesini dinliyorum. Rolantideki ses çok iyi. Şu an herhalde patinaja sarıyoruz. Ha, yok, bir de bu kadar gidiyormuş. Duruyor gibi gidiyor çünkü. Biraz böyle drift aracı gibi hani kayıyor mayıyor bir şeyler. Değişik oldu. Aa pardon. Şuna basacaktım.
Saplanma daha buradayken ya. Daha yolumuz uzun Ladacım. Aşk olsun sana. Bak bak nasıl kayıyor bak. Hadi hızlan biraz. Sen yaparsın. Biraz önden. Biraz arkadan takılalım bakalım. Bir tane daha jantı vardı. Garajı çekip bir de onu deneyelim bakalım onda nasıl oluyor. Bir de şu bagajı değiştirelim. Kaldırırsak. Aynen. Aracı birazcık daha değiştirdik arkadaşlar. Bir de buradan gidelim bakalım. Bu jantlar nasıl? Siyah arabaya bak, gayet güzel. Diferansiyel kilidimizi de açalım. Yoksa olduğu yerde sayacak yani. 21 inç jant mı takmışız, ne olmuş anlamadım ki. Araba kadar jant var şu an arabada. Çok sevimli bir araba ya. Gel babana. Hayvan gibi tekerler var şu anda. Lastiklerle de gidiyor yani. Hiç sıkıntı yapmadı. Hadi bakalım. Şimdi kendime bir hedef belirleyeyim, oraya gidelim. Önce şuraya bir gidelim. Hedef olmayan yol alamaz arkadaşlar. O yüzden hedef koyuyorum. Oraya varılacak. Yolda başımıza çok şeyler gelebilir. Kurtlar çıkabilir, kuşlar çıkabilir. Bir çamur deryasına saplanabiliriz. Şu sopaya çarpsam ne olur? Hop. Sopa yıkılır. Basit cevap. Buraları hep ormancılar katletmiş abi ya.
Ladacık biraz zorlanıyor sanki. Hadi lan. Offroad tekerleriyle biraz daha iyi gidiyordu galiba. Ay şimdi yardırma zamanı. Asıl lan. Daha gidersin sen hadi. Çabuk pes ediyorsun Lada. Ops. Daha kaldı. Kim rolantide gidiyor bu da? Ha, bu da gidiyor rolantisine bırakınca aracı. Çok zorlamaya gerek yokmuş yani. Manzara değiştirelim o zaman. Güzel gidiyor ama ya. Beğendim yani. Bir de bunun orijinal tekerleri var bak, aklıma gelmişken geçeyim tekrar garaja. Bir de orijinal tekerlerini alalım. Şunları da kaldıralım. Ops. Burada orijinal tekerleri gösteremedim size ama. Şöyle yapsam. Birazdan açılır herhalde. Bayağı batırdık aracı var ya. Çelik jant varken daha yakışıklıydı sanki. Şimdi biraz tipi kaydı. Ama şu an tam bir Lada oldu hani. Standart benim gördüğüm bildiğim Lada bu. Teker değişince hani çekiş değişir sanıyordum ama gene aynı şekilde gidiyor. Bak bak nasıl asılıyor bak. Yavrum benim. <laughs> Güzel bir mod ya. Harbiden beğendim. Hani iki tekerden çekiş olmasına rağmen baya baya gidiyorsun yani. Çamurda falan. Aa, saplandı. Çık oradan hadi.
Aslında hep düz gittik. Biraz da böyle sağdan soldan bir yerden dalsam mı abi? Ha yok, biz keresteciye gidiyorduk. Hadi biraz asılalım artık. Şöyle geçeyim. Önlerden yer alalım. Hızlanınca böyle kaptırıp gitme durumu var. Patinaj mı çekiyoruz şu an? Vallahi 4'te patinaj çekiyoruz şu anda. Burnout. Teker fazla hızlı olunca patinaj çekme olayı artıyor. Yürü bakalım sevimli şey. Benim hala umudum var bu araçtan. Şura ne? Ha, şurada bir şey var, oraya gidelim. Benim hala umudum var. Yakıt alacak bir yer bulduk arkadaşlar. Yakıta ihtiyacımız da yok ama. Bu arada arabayı yakmayacak şekilde <laughs> ayarlamışlar sanki. Tam gaz gidiyorum. Dakikada 0 litre diyor. Yani yakıt ekonomisi de var alette. Bence buna tüp takmışlardır. Benzin göstergesi inmiyordur o yüzden. Hadi koçum, yaparsın sen. Ops. 2 litre yakıt aldı. İyi, güzel, gayet iyi. Sonra ne yapalım? Şöyle biraz önden görelim. Videoyu burada noktalayalım. Lada modu da bu kadar olsun gençler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay.